Günaydın, MotoRumuz kanalının yeni bölümünden herkese merhabalar. Bu haftaki videoda Küba'dayız. Size bu oda manzaramı göstermek istiyorum öncelikle videoya başlamadan. Sonra Küba'nın güzelliklerini gezeceğiz beraber. Bak. Şu karşı tarafta Miami var. Böyle. Nasıl, güzel mi? Bayağı 4 gün falan buradayız. Sonra buradan Caracas'a geçiyoruz, Venezuela'ya. Oradan da İstanbul'a devam edeceğiz. İyi seyirler diliyorum.
Tamam mıyız arkadaşlar? Şimdi bunun buraya nasıl geldiğini, hikayesini bilmek ister misiniz?
Evet.
Bu Esenyurt'un kurucu belediye başkanı Gürbüz Çapan vardı. Bilir misiniz bilmiyorum. Gürbüz Çapan o Esenyurt Belediyesi kurulduğunda oraya bir tane de Havana Parkı yapıyor. Aynı dönemde Sosyalist Belediyeler Birliği Başkanlığı yapıyor. Bu sıfatı nedeniyle zaman zaman Küba'ya geliyor. Bu Küba'ya gelişlerinden birinde Fidel Castro'yla da yemek yeme fırsatı oluyor. Bu da şey anlatıyor. Yeni bir belediye olduklarını, işte oraya bir Havana Parkı yaptığını, bu Havana Parkı'na buradan bir şey götürmek istiyorum diyor. Ne götürebilirim diyor. Fidel Castro da ona diyor ki sen diyor bize Atatürk'ü getir, buradan da Jose Marti'yi götür.
Ha.
Bu büstün buraya geliş hikayesi böyle başlıyor. Bunun tüm masraflarını karşılayan, taşıtan Gürbüz Çapan'dır. Eski belediye başkanı Gürbüz Çapan'dır. Sadece açılışına katılamamış. Açılışını da o zamanki buradaki büyükelçi yapmış. Havana Limanı'nın girişi burası. Bu karşıda gördüğünüz kalede her yıl kitap fuarı kurulur. Müthiş ilgi olur. Şaşırırsınız yani ilgiyi görseniz. Buradan da ücretsiz otobüsler kalkar. Şuradan şey var, yer altından tünel var karşıya geçen. O tünellerden geçerek gider. Buraya ulaşmanın iki yolu vardır. Bir de ileriden şurayı devam ettiğinizde camdan bir iskele var. O iskeleden tekneler kalkar. Öyle geçebilirsiniz. Şöyle bu tarafa doğru döndüğünüzde orada büyük bir İsa heykeli görüyorsunuz bak. Dünyadaki en büyüğü biliyorsunuz Brezilya'da. Ondan sonraki büyük de bu. Onun yanında sarı bir bina var bakın, ağaçların arasında kalmış. Che Guevara Havana'da kaldığı dönemde hem bu kalenin komutanlığını yapıyor. Buranın arkası aynı zamanda büyük bir askeri üs. Bir de devrim döneminde tutuklananlar burada yargılanıyor. Burada hapsediliyor. Eğer infaz edilecekse de burada ediliyor. İşte buranın komutanlığını yapıyor. Orayı da çalışma ofisi olarak kullanıyor. Yani bir ev gibi değil de. Burası eskiden berberler sokağıymış arkadaşlar. Evet. Şimdi berber kalmamış. Numune bir tane var ama şimdi bar falan da olmuş buraya. İşte berberler sokağını simgeleyen de bir şey var burada.
Ha, en eski berber dükkanı vardı. Dün öyle orada gördüm.
Evet. Evet.
Ha.
En eskisi burada değil aslında.
Ha, bir tane gördüm.
İlk açılanı bir tane var burada.
Ha, yazıyor üstünde en eski berber dükkanı yazıyordu.
Ama ilk açılan şeyde. Oraya gideceğiz meydanda.
Ha. Ha, bu berberleri simgeleyen bir şey.
Evet. Evet.
Şu zaten siyah levhanın yanındaki şey. Berber işareti, bakın o dönen.
Evet. O bütün dünyada berber şey var.
Tüm dünyada vardır o. Aslında onun aslı kırmızı beyazdır. Kanı ve pamuğu simgeli. Bunlar mavi de eklemişler. Bunların bayrak rengiyle aynı olmuş.
Aa, ben onu ilk defa görüyorum. O berber işareti.
Hatta kırmızı kan falan öyle bir anlamı var.
Evet. Evet.
Hangisi?
Şu dönüyor ya.
Şu dönüyor ya mavi beyaz. Camda.
Aa.
Bir daha söyle, kırmızı kan.
Kırmızı ve pamuk ve kanı temsil ediyor.
Evet.
Kırmızı ve beyaz.
Aa.
Evet.
Bunlar bayrak rengi aynı olsun diye mavi de eklemişler. Şimdi buradan biraz önce söyledim ya, deniz altından karşıya geçen tünel var.
Ha.
Bu tünellerden bu motorların geçişine izin verilmiyor. O yüzden şurada eski iskele var. İskeleden otobüse yüklenir motorlar, karşıya öyle geçerler. Küba'nın Ulusal Kurtuluş Savaşı'ndaki en önemli komutanlardan birisi Dominiklidir. Kübalı olmayan biri. Özelliği de şudur. Küba tarihinde vatandaşlık alabilmiş iki kişi vardır. Birisi Maximo Gomez'dir, biri de Che Guevara'dır.
Bu da Arjantin.
Evet, Che Guevara'ya Fidel Castro özel yasa çıkartıyor. Yani Küba'nın bağımsızlığı için savaşan, 5 yıl savaşan kişilere vatandaşlık verilir diye Che'ye öyle veriliyor. Bu daha önce alınan, bu 1800'lerde yaşamış birisi. Yani Jose Marti ile falan aynı dönemde yaşayan biri o şey, Maximo Gomez. Che Guevara daha sonra Küba'dan ayrılırken Küba'ya zarar gelmesin diye kendi isteğiyle vatandaşlıktan ayrılıyor. Tek Küba vatandaşı olarak kalan yabancı budur. Maximo Gomez.
Buradaki de Jose Marti heykeli.
Ha, bu da bizim Jose Marti.
Jose Marti. Bizim.
Fidel Castro'nun Havana'ya girdiği tanktır bu. Orijinaldir. Sürekli bakımları yapıldığı için böyle yeni gibi şey yapar. Fidel Castro hukuk öğrencisi, avukat. Bilir misiniz bilmiyorum.
Hukuk mezunu.
Evet, öğrenci olduğu dönemde zaman zaman gelip burada diktatörün sarayının önünde eylemler yapıyorlar. Bu eylemlerden birinde bu sütunlara tırmanmış bir konuşma yapmış. Onu da fotoğraflamışlar. Orada gördüğünüz fotoğraf da o. Fotoğraflayacaksanız buyurun fotoğraflayın, sonra bu tarafa doğru devam edeceğiz.
Aha, Polonya'nın bisi.
Ne oldu?
Fiat bis değil mi bu? Polonya yapımı.
Ha evet. Fidel'in örgütünün haricinde Devrimci Halk Partisi diye bu farklı bir örgüt var. Fidel'den daha güçlü o. Onlar burayı basıyorlar Batista'yı öldürmek için. Batista kendini zırhlı bir odaya kilitliyor. Uzun süre çatışıyorlar burada. Sonuçta öldürülüyorlar tabii. O yüzden içeriler tüm kurşun izidir. Onlar durur da işte dediğim gibi ziyaret edebilsek onları görebilirdik.
Şimdi bunlar
Kimi öldürüyorlar dedim burada? Batista'yı öldürmek için o zaman.
Oradan şey sürekli geliyorlar.
Buranın diktatörünü. Yok. Öldüremiyor.
Onlar öldüremiyor, sonra Fidel deviriyor işte yani. Bir tane restoran var arkadaşlar.
Petersburg'un falan.
Alttaki Havana'nın en ünlü restoranlarından birisidir. Karbon Restoran. Giriş o resmin oradandır. Bir de hemen şu bayrağın yan tarafından giriş olan o üst kattaki restoran vardır. Orada Fidel'in aşçısının açtığı bir restoranttır. Aşçı ölmüştür ama çocukları falan devam ettiriyor herhalde orayı. Evet, yani tekrar müzeye dönecek olursak, eskiden orası açıkken o bölümü geziyorduk, o alttaki kapıdan bu tarafa geçiyorduk.
Eli lezzetidir.
Şimdi burada cam bölümü içerisinde gördüğünüz Fidel Castro ve arkadaşlarının 83 kişiyle Meksika'dan binip Küba'ya hareket ettikleri yat, Granma yat. 83 kişiyle oradan hareket ediyorlar. Bunları karşılayacaklar var burada ama bunların yolda motorları bozuluyor. Onun tamirine çok zaman harcıyorlar. Karaya çıktıklarında buluşacakları insanlarla buluşamıyorlar. Ve şeyle karşılaşıyorlar tabii. Batista'nın askerleriyle. Onlarla çatışıyorlar, geri çekiliyorlar, başka yerden çıkmaya çalışıyorlar falan derken ilk gelişleri 83 kişiden 12 kişi sağ kalıyor.
İlk gelişleri mi bu?
Çok büyük bir kayıp veriyorlar. Ama 12 kişi de işte Küba devrimini gerçekleştiren ekip. Yani bizde de var buna benzer Savana hayatı böyle korunmaya alınmış. Bunlar da korumaya almışlar şeyin içerisine.
Ruslara sattık onu, gitti.
Sattı mı?
Çok
Ha. Şurada gördükleriniz o iç savaş esnasında iş makinelerinden dönüştürdükleri savaş aletleri. Yani zırhlı araç yapmışlar. 72 saat sürüyor çatışmalar. Aslında ilk başlarda o Amerikan ordusu başarılı oluyor. 10 kilometre kadar Küba'nın içlerine kadar giriyorlar. Ama daha sonra Küba ordusu bunlara çok ağır bir yenilgi aldırıyor. Çok sayıda silah ve mühimmat ve esir bırakarak geri çekilmek zorunda kalıyor Amerikan ordusu. Şurada gördüğünüz uçaklar o Domuzlar Körfezi çıkartmasında kullanılan uçaklar. Arkada parçalanmış bir uçak görüyorsunuz bakın. Kübalıların düşürdüğü Amerikan uçağı o. Fidel Castro'ya mesela o şeye, çatışmalara gitmemesi için çok şey yapıyorlar. Çok ısrar ediyorlar ama dinlemiyor, gidiyor. Fidel'in çatışmaları yönettiği tank orada gördüğünüz Sovyet tankı. Tabii bunun devamı da var. Bunlar geri çekildikten sonra gittikten sonra Amerika bu esirleri geri istiyor. Fidel de diyor ki bunları alamazsın diyor. Bunlar diyor savaş suçu işlediler diyor. Eğer almak istiyorsan geri gelmen gerekir diyor. Ama bunların içerisinde savaş suçu işlememiş olanları bir şartla veririm diyor. Bizim diyor yedek parçaya ve ilaca ihtiyacımız var. Bunları karşılarsan savaş suçuna bulaşmamışları geri veririz diyor. Amerika'nın tarihinde ödediği tek fidyedir bu. Amerika yedek parçayı ve ilaçları veriyor. Bunlar da savaş suçuna bulaşmamışları iade ediyorlar. Ama diğerleri cezalarını burada çekiyor. Evet. Devam edelim. Amerikan mafyası, Amerikan devlet başkanının teşviği buranın yönetimiyle anlaşarak yatırımlarını Küba'ya kaydırma kararı alıyor. Ve o mafya, çoğu biz filmlerden tanıdığımız Lucky Luciano, Al Capone gibi mafya üyeleri güçlerini birleştirerek Küba'ya çok sayıda otel ve kumarhane yapıyor. Yolda gelirken şoför anlattı mı size bilmiyorum. İşte yolda gördüğünüz Melia Coiba, daha bu tarafa geldiğiniz otel Melia Coiba'nın yanında Otel Riviera, daha bu tarafa doğru geldiğinizde çok görkemli bir bina vardır, Otel Nacional. Yine Nacional'in arkasında şu anda ismini hatırlayamadım, yine bir otel daha var.
Bunlar yol üzerinde görebildikleriniz. Bunun gibi çok sayıda otel ve kumarhane yapıyor mafya. Bunların içerisinde ilk yaptıklarından biri de budur. Otel Sevilla. Otel ve kumarhane. Bunların tamamı devrimden sonra mafya burayı terk ediyor tabii. Devrim hükümetine kalıyor. Tamamı çalışır durumdadır. Sadece kumarhane bölümleri yok. Ya otel olarak hepsi hizmet veriyor yani. Denizden başlar, kentin merkezine kadar uzanır.
Laram.
Cumartesi, pazar günleri ressamlar, el sanatı ustaları, kadın kooperatifleri becerilerini burada yapar, burada sergiler, burada pazarlarlar. Bura aynı zamanda gençlerin, çocukların böyle paten kayma oyun alanıdır. Akşamları Kübalılar gelir, ailece buralara otururlar, içki içer, dans eder, eğlenirler. Çok güzel renkli bir caddedir, şeydir burası, Prado.
Tam benlik ortam abi. Ortam tam benlik.
Barcelona'daki de öyle değil mi?
Buyurun.
Hayır, Barcelona'da aynı böyle bir cadde.
Asıl işim rehberlik tabii, yani gelen Türkleri gezdiriyorum.
Küba'yı.
Bura rahat yer, güzel yer. <laughs> Hadi arkadaşlar. Fiyatı soruyorlar ya. Ya sonraki iş bu ya. Hey!
Oo abi şanzımanı indiriyor.
Yine Jose Marti'nin heykeli.
Evi.
Heykeli.
Heykeli.
Otel Telegrafo'yu söyledim. Ondan sonra Otel İngiltere. Ama asıl önemlisi ondan sonraki binalar. Şurada gördüğünüz Alicia Alonso Opera ve Bale Salonu.
Şu Capitolo yazan mı?
Değil değil. Şurası bak. Şurası.
O sevdiğiniz bina.
Alicia Alonso'yu duydunuz mu bilmiyorum.
Evet, balerin.
Evet, dünya çapında ünlü bir balerindir. Türkiye'ye de geldi birkaç kez bale yapmaya. Küba için önemli bir kadındır. Çünkü orada da söyledim ya, Küba'nın en ücra köşesine bile baleyi sokmuş bir kadındır. Ölene kadar da buranın yöneticiliğini yaptı. Onu onurlandırmak için ölmeden önce onun ismini verdiler buraya. Alicia Alonso Opera ve Bale Salonu. Ondan sonraki gördüğünüz bina El Capitolio, devrimden önceki meclis binası. Şimdi orası da müze olarak hizmet veriyor. Şimdi arkadaşlar fotoğraf çekmeniz için şey yapacağım, bir dakika bekleyin. Şimdi bakın, bugün şeye binmek istiyorsanız, üstü açık arabalara binmek istiyorsanız, gezi bittikten sonra, zaten şimdi binmenizin bir anlamı yok. Gezi bittikten sonra hatta otele dönmenize yakın buradan gelir binersiniz. Bir saatlik gezi yaptırırsa hava kararmadan önce yapacaksınız tabii bunu. İsterseniz sonuçta da sizi otele bırakır. Tamam mı? Yani sizin için daha iyi olur. Eğer isterseniz, ben seçeneğe söylüyorum. Şimdi bunların şeyi bir saatlik gezisi 25-30 dolardır. Yani iyi pazarlık yapan 20'ye de düşürebilir. Bu araba fiyatıdır. Bir arabaya 4 ya da 5 kişi binebilir. Tamam işte bu arkadaş da götürüyor mesela. Başkaları da ahora no ahora caminaremos amigo más tarde. Bunlardan birini şey yapabilirsiniz. İşte kafanıza hangisi yatar, rengini mi seçersiniz?
Otele de götürür bizi sonra, öyle mi?
Tabii yani konuşurken onu konuşacaksınız. Öylesi daha mantıklı çünkü. Yani gezi bittikten sonra oturur bir şeyler yersiniz, bir şeyler içersiniz. Kokteyllerin tadına bakmak isterseniz tabii. Ya da yok bakmayacağız derseniz gelir biner otele de dönebilirsiniz. Yok biz burada kalacağız derseniz işte konuşursunuz, gene getirirsiniz buraya bırakır, servisle dönersiniz. Şimdi buyurun fotoğraflayın. Sonra şey yapacağız, bu tarafa doğru devam edeceğiz. Buna göre biraz düşük hesaplar yani işte dolar vermek daha şeydir ya, avantajlıdır. 20 dolara eğer iyi pazarlık yapan olsa 20 dolara da razı olur ama ortalaması 20, yani bu yakıt sıkıntısından dolayı yükseldi böyle. Yoksa 20 dolardı şeyi bir saatlik gezi. Bu bir saatlik gezide işte bu Çin mahallesini gösterir, Malekon'u gösterir, bu Kolon mezarlığı var orayı gösterir, Bosque de Havana diye bir bölge var orayı gösterir. Sonra da otele bırakır. Otele bırakmasının avantajı şey de orada da hiç olmaz hazırlanırsınız, eğer fabrikaya gidecekseniz oradan gidersiniz.
Fabrika otelin orada mı?
Chicos, un paseo, City Tour.
Gelirken bir şey aldan geçtiniz hatırlıyor musunuz? Onun tam üstü.
City Tour, señor.
Ahora caminaremos amigo, no.
No, no problema. Después, si quiere, tenemos los... ¿Son tres? No. No, no.
Kaç kişinin toplam? 12 persona. Tres carro.
Tres carros, 25 por carro.
Arkadaşlar şu gölgeye gelin de.
Orada bir Azerbaycan bayrağı gördüm. En sonunda da Türk bayrağı vardır herhalde. Evet var.
Şimdi yine bakın bu yarın gezebileceğiniz müzelerden birisi de burası. Yine burası da Ulusal Güzel Sanatlar Müzesi. Ben mesela gezdiğimde çok şaşırmıştım buraya bu kadar şeyi nereden bulmuşlar diye. Sonradan öğrendim ki devrimden önce bir İspanyol koleksiyoner bağışlamış çoğunu. Çok zengin bir şey var. Onun karşısında gördüğünüz Küba'nın en pahalı otellerinden birisi Otel Manzana. Geceliği 400 dolardır.
Manzana elma mı demek?
Evet, Otel Kempinski zincirinin şeyi
Manzara şu şey değil miydi?
Elma demek
Manzana elma demek, evet. Elma demek. Şimdi burada bir projeye gireceğiz. Hem prolar konusunda fikriniz olsun, bilginiz olsun. Bir de dediğim gibi Küba'da 3 tipte puro alabilirsiniz. 3 şekilde. Bir, şimdi gideceğimiz dükkandan alabilirsiniz. Yani fiyatlarını aşağı yukarı belki biliyorsunuz. Yani otelinizde de var bu.
Buralar devlet yeridir. Yani tekel gibidir buralar. Fiyatlar değişmez. Yani oteldekiyle buradakinin fiyatı aynı. İki, dediğim gibi sokaktan alabilirsiniz. Orada gördünüz işte geldi bir pro muro diye. Bunları aldığınızda çöp almış olursunuz. Yani hiç tavsiye etmem. Üçüncüsü ben de getiriyorum. İsterseniz bakarsınız, kafanıza yatarsa onlardan alırsınız. Benim getirdiklerimde tanesi 4 dolar 5 dolar şeyinde. Dediğim gibi hangisi kafanıza uyarsa ondan alırsınız. Ayrıca bu prolara kap falan almak isterseniz proların konulabileceği kaplar var. Onu da yine yolumuzun üzerinde şeyler var, satan dükkanlar var. Oralardan alabilirsiniz. Şimdi bu arkadaş bekliyor. Eğer dönüşte şeyle gidecekseniz bununla şimdiden konuşun. Hem 25 diyor bir saatliğine. İsterseniz pazarlık yaparak düşürmeye de çalışabilirsiniz.
Hem otele gideriz ama siz belki kalırsınız.
Bir de pro dükkanından kredi kartıyla alışveriş yapmanız gerekir. Başka türlü yapamazsınız. Bazen şey çalışmıyor, post çalışmıyor. O zaman nakit dolar alıyorlar. Yani aklınızda olsun.
Peso niye almıyorlar?
Pesoyu almazlar. Oralar hep dolarla şeyler. Şimdi arkadaşlar Ernest Hemingway'i duymuşuzdur. Bilinen bir yazar. Çanlar kimin için çalıyor, Silahlara Veda gibi kitapları olan. Ernest Hemingway yaşamının önemli bir bölümünü Küba'da geçirdi.
Very good car.
Küba'da yaşadığı dönemde en iyi daiquiri içtim dediği bardır bu bar.
Ya bu 69 Fireblade'i bu ya.
Bar Florida. Tüm Küba tanıtımlarında gösterilir burası.
Değil mi?
Eskiden peso ile çalışıyordu. Şimdi pesoyu bırakmışlar, kartla çalışıyorlar.
Çok iyi be.
Dün neyle ödediniz?
Nakit ödedik, dolar.
Dolar ödediniz değil mi? Evet. Yani eskiden peso alıyorlardı. Sonradan Hemingway'in bir tane daha Mojito içtim dediği yer var. Oraya da götüreceğim sizi. Orada şeyi değiştirdi yani artık peso almıyor.
Hadi ya, Hemingway demiş. Peso almayın bunlardan demiş.
Yok yeni değişti.
İçmiyorum ya, giderken vasiyete yazmış.
Koko taksi.
He, Toto. Uzun mesafe gitmiyordur bunlar. Buralarda geziyordur değil mi?
Tabii şehir içi ya.
Şey, akülü mü onlar abi ya?
Yok yok şeyle bildiğin motor.
Hadi be.
Almayacaksanız çıkalım arkadaşlar. Var. Yardımcısı Sancho Pancho. Şimdi hediyelik eşya almak isteyenler, hediyelik deminki gördüğümüz yerin daha genişi. Şu demirli yerden alabilirler. 15-20 dakika yeter sanıyorum. 15-20 dakika sonra şurada buluşalım. Oradan devam edelim.
Burası Ernest Hemingway'in Küba'da kaldığı otelmiş. Yukarıda odası da var, müze olarak kullanılan dedi rehberimiz. Şu köşede onun köşesiymiş. İmzası falan var. Böyle eski bir otel. Güzel. Devam.
Gezdik, yorulduk. Şimdi oturmaya gidiyoruz. Soğuk bir şeyler içeceğiz. Biraz sıcak burası. Ziyaret etmek için de en iyi zaman gerçi Mayıs ve Eylül ayları. Ekim ayları. Mayıs ve Ekim. Diğer aylar çok sıcak oluyor. Biz de Ekim'deyiz şu anda ama yine de nem oranı çok yüksek. O yüzden soğuk bir şeyler içmeye gidiyoruz. Şimdi size burada bir İznik Çinisi göstereceğim. Burası Havana'nın kuruluşunun 500. yıl dönümü vesilesiyle Türkiye Cumhuriyeti tarafından yaptırılmış İznik Çini Vakfı yaptırıyor burayı, bakın. Onlar yaptırıyor ve Türk Hava Yolları da taşınmasına sponsor oluyor. Böyle bir İstanbul Çinisi var. Havana'da, Küba'da. Onu görmeye geldik. Size de göstereyim dedim. Bu aynı videonun başına gördüğünüz bir makas heykeli vardı ya, o da Küba'nın kuruluşunun 500. yıl dönümünde bütün berberlerin gönderdiği makasları şey yaptılar. Yapmışlar oraya, işte heykel yapmışlar onun anısına. Burası da Türklerin gönderdiği güzel bir monument, bir anıt olmuş. Devam ediyoruz.
The eh? Cuba, Diaz Canel, blah, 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 blah. See?
Si, si señor.
This economy in Cuba, blah.
Ekonomi Kuba berbat.
I know moment, I know moment. In Cuba, the economy in Cuba, mine is arbeitet, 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 3 Monate, 30 días.
Aynı moment. 3 manata mı çalışıyorlar? $3.
30 días is arbeit, arbeit.
Arbeit çok
This full, this full, arbeitet, the toilet.
Toilet. Ha.
Yeah, 3 Monate, 30 días.
Yeah, I see. 4 months.
1, 2, 3. Aha. Tomorrow, 30 días.
Vay anasını. 3 dolara çalışıyormuş tuvalet temizlemek için. Ben olsam çalışır mıyım bilmiyorum. Gerçi ben de ucuza çalışıyorum ama olsun. Yine güzel. Sağ ol abi. Thank you. Bakın bir İtalyan mimarisi var. Capitola.
Ya işte Little Havana.
Bura ne ya? Bura İtalyan mimarisi bildiğin.
İspanyoldur diye düşünüyorum ama olabilir tabii.
Ya bildiğim burası ya İspanya'da olur evet. Avrupa'daki mimariye benziyor.
İspanyollar geldiği için buraya.
Abiyle ülkenin durumunu bir kritik ettik. Amigo, por favor.
Espérate un minuto, déjame explicarle. Listen, my friend, listen, 1 minute. A Revolution Square store and take a picture, and the Forest for Cabana, take a picture. Dale, serio, yo sé. Listen, a Revolution Square and the Forest Havana, you take a picture, take a same, take a picture here, left, Ya, mi hermano, dale, hacer, oye.
Oo, Tarkan da çok.
Ya.
Bunlar daha eğlenceli şu an.
Forest Habana,
Bizde biraz İspanyol. Espanyol.
Allah.
This is the capital.
Capitolo. Habana nana.
Waiting fresh on campus. Fresh out East Atlanta with no mountain.
Manyaksınız ya. Evet dostlar, Revolution meydanına geldik. Şöyle göstereyim size. Bu araba kiralıyorsunuz burada Küba'da. İşte böyle sizi gezdiriyorlar. Sonra da otele bırakıyorlar. Ya da nereye anlaşıyorsunuz oraya. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Küba günlüğümüz böyleydi. Bir başka MotoRumuz videosuna görüşmeyi ümit ederek diyorum. Belki dünyanın başka bir bölgesinde görüşmek dileğiyle. O zamana kadar hoşça kalın. Şurası güzel. Bakın kartallar uçuyor ya. Böyle bir meydan. Adama şey dedim, <laughs> arabayı bir tur versene dedim. Böyle adam sadece güldü yani. Tabii 60 yaşında arabayı da bana verecek değil ama verse tabii ki en iyi şekilde süreriz. Koldan vitesli falan. Güzel. Neyse, hoşça kalın.